Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Ayşe takipçimizle birlikte karnaval güncellemesi çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün gene bomba bir video ile karşınızdayız. Bugün yanımızda sevgili takipçimiz olan Ayşe yanımızda. Hoş geldin Ayşe'ciğim.
Hoş geldin.
Yazalım hemen. Hoş geldin diyelim. Evet, o zaman şimdi brookhaven güncellemesi, yeni güncellemesini sizlerle birlikte tekrar inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir karnaval güncellemesi geldi. Ee, şimdi bunu çekeceğiz.
Hoş.
Arkadaşlar ben birazcık inceledim ve aşırı eğlenceli şeyler var.
Sayalım.
Gerçekten çıkamadım burada.
Benim altmış beş biletim var.
Hadi lan oradan nerede kadar bilet kazandın?
Oyun oynadım.
O zaman. Evet arkadaşlar, burada oyun oynayarak tiket kazanabiliyoruz ve bunlarla bir sürü şey alabiliyoruz. O zaman hemen gidelim. Evet, şu çocuktan uzak durun. Arkadaşlar bu sapık iki saattir bizi rahatsız ediyor kamera arkasında. Burada e, tiket alarak alabileceğim şeyler var görmüş olduğunuz gibi.
dört yüz bilet, yüz bilet falan var.
Hepsi çok pahalı. Bunları nasıl alacağız? Burada da bir iki gün sonra gelecek olanlar var.
Ama benim benim altmış beş biletim var. Bak ada göstereyim hatta.
Hı hı. Evet ama arkadaşlar göremiyor şu an. <laughs>
Çünkü
O zaman şimdi oyunlarımıza bir göz atalım, öyle değil mi?
evet.
İlk oyun olarak burada bir basketbol şeyi var. Görmüş olduğunuz gibi. Bence buna başlayalım.
Ayşe geliyorum.
Evet.
Benimdir abi. Ben bunda kastım bak ben bunu. Ben bileti bunda kastım.
Neydi? Ha, onda mı kastın?
Evet.
Çok iyi, gel. Ayşe. Ya Discord olacak aslında. Sesli konuşabilsek çok güzel olacak. <laughs> Hmm. Başka sunucuya olabilir. Olabilir.
Çünkü burada çok sapıklar var.
Evet, bizi bırakmıyorlar arkadaşlar.
seksen beş bilet oldu.
<laughs> O zaman biz iki saniyene daha sakin bir sunucuya girip hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar, sonunda normal bir sonucu bulduk. <laughs> Çok şükür.
Ve geri geldik. Bu birazcık daha sakin bir sunucu arkadaşlar.
Diğer diğeri gibi değil.
Evet. Ayşe arkadaşımız gene burada minik bir karakter düzenlemesi yapıp geldi. O zaman şimdi oynamaya devam edebiliriz.
Şimdi ben açıkçası burada ikinizden biriyle yarış yapmak istiyorum.
Oynayalım.
Çünkü bu konuda kendime güveniyorum.
Tamam, başlayalım.
Ben de... <gasps> Dur, Ayşe'yle yapmak ister misin?
Olur.
Dur Ayşe, bir soralım.
<laughs>
Olur.
Okey.
Hadi bakalım merkez yerlerine. Hazır. Başla. Başla, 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 başla. Evet bakalım iki tarafta eşit gidiyor. Çok güzel. Eşit eşit gidiyor. Aman Allah'ım. Duru öyle gitti yoksa Ayşe mi hızlı gidecek? Evet. Ayşe hızlanıyor. Duru yetişmeye çalışıyor. Duru yirmilere ulaştı. Ayşe on sekiz oldu. Duru yirmi iki oldu. Aman Allah'ım. iki puan fark. Kim kazanacak? Dan dan dan. Evet. Duru açık ara bir fark atıyor ama Ayşe yetişecek gibi duruyor. İnanılmaz bir yarış.
<gasps>
İnanılmaz bir yarış. İkinizi de tebrik ediyorum.
Yahoo!
Tebrikler, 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 tebrikler. O birkaç arkadaşımız daha gelmiş. Bir selamlayalım. Merhaba, merhaba yazamadım. Türkçe özür dilerim, kusura bakmayın. Merhaba. Bir sürü kişi geldi. Yaşasın.
Kaç kişi var burada acaba?
Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kişiyiz. <gasps> Güzel. Sizi tanımıyorum.
İki ay, iki ay. Merhaba. Merhaba. Hemen yazalım merhaba. Merhaba. Ama şu an mükemmel Türkçesiyle yazıyor.
<laughs> Alakası yok. Elim hızlıdır yazıda.
O zaman etrafa biraz dolaşalım.
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Şey bileyim mi dönme dolaba?
Olur, tam onu diyecektim. Yazalım. Dönme dolaba inelim mi? Bence çok zevkli olur. Harika bir fikir. Kesinlikle kızım, sana katılıyorum. Hadi binelim.
Kaşın hücum!
Yay! <laughs> Dur, onları da bekleyelim. <laughs> Koş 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 koş.
Geliyorlar.
Hadi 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 hadi. Bin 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 yetiş.
Herkes binsin, bilmeyen kalmasın. İnşallah sığarız.
Binmeyen kalmasın. Herkes yetişti mi?
Ay, Ayşe geliyorum. Ayşe.
Hayır. <laughs> Ayşe kaldı.
Kim kaldı?
Hayır. Hayır. <laughs> Düştü. Ay, hayır. İkisi düştü.
Atlayalım mı?
Yok yok, ben iyiyim. Oturamıyorum ha. <laughs>
Ben atlayayım mı ya?
Onlar nerede acaba şu an bilmiyorum ama.
Aşağıda büyük ihtimal.
Yetişemeyiz ki istesek de şu an.
Bindiler mi acaba? Yok, bilmiyorlar.
Bilmiyorum. Bilmiyorlar mı? Aşağıdalar mı?
Aşağıda bekliyorlar bizi.
Ya kıyamam ama. <laughs> Ya yerim. Üzgünüz.
Ne diyor?
Bana istek atmış da onu diyor.
Bekliyorlar. Yaşar. Hazırlanıyorlar.
Allah. Hadi bakalım inelim. Biri bana istek attı, kim bilmiyorum. Nuray galiba ama.
Evet. Aynen ismi nasıl yazdı? <laughs>
<laughs> Çarpışan arabalara binelim mi? Gelecek biri var ama galiba.
Olur.
Yusuf gelecek galiba, bilmiyorum kim geliyor.
Kaç kişi gelecek?
Beraber binelim, ondan sonra şey yapalım o zaman. Dur bir dakika.
Biri daha mı geldi?
<laughs> Hadi gidelim. Koş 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 koş. Kaç kişiyiz şimdi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kişiyiz gene.
Kuşlar hücum!
Hücum! Çarpışan araba. Bu benim de. Bu benim.
Yetişecek mi? O benim.
Ay benim.
Benim. Çok kötü sürerim.
Allah. <laughs>
Ne oluyor?
Çarpacağım.
Şu araba sürmek de çok kötü.
<laughs>
<laughs> Ama gel buraya hadi.
Ya. <laughs> Çarpacağım hepinize.
<laughs>
<laughs> Ayşe'yle drift atıyoruz. Bam. Ya ben, ben araba sürmekte çok kötüyüm. Gerçekten. Gerçek hayatta da hiçbir şekilde araba süremem.
Ben ben de hiç sürmüyorum.
Çarpışan araba.
Hatta ben zaten küçük olduğum için araba sürmüyorum.
<laughs> Ay çok zevkli.
<laughs>
Arkadaşlar eğer bizimle birlikte bu tarz videolara katılmak istiyorsanız yorumları kullanıcı adınızı yazmanız yeterli ve tabii ki abone olmanız yeterli. Gerçekten çok eğleniyoruz.
Ayşe!
Lütfen bize katılın bu videolarda. <laughs> Kaçmayın. <laughs> Hepinize vuracağım. Hepinize, hepinize.
Ben de sana vuracağım. <laughs> Ay vuramadım.
Çok güzel sıyırırım yalnız.
<laughs>
<laughs> Üçlü girdik.
Başka bir şey binelim mi? Başka bir şey yapalım mı?
Başka bir şey mi? Neye binelim?
Hmm, oyunlar var ya, oyunları şey yapalım.
Dur bakalım.
Hiçbirinin adını bilmiyorum.
Şimdi şu siyahlı olan Yusuf.
Yusuf.
Evet. E, bu Nuray. E, gözlüklü olan.
Bu mu Nuray?
Bu Ayşe.
Göz.
Üzgünüm senin adını unuttum. Neydi ya?
Bu Nuray mı?
Bir dakika. Bu Nuray galiba. Bu Tatil ya. İsimleri mi karıştırdım?
Adamın beyni yandı. <laughs>
Bana Nuray demişti ama ben galiba karıştırdım.
Kız basketbol oynayalım diyor.
Tamam oynayalım.
Koşun! Basketbol!
Ya koş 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 koş. Kim kime karşı? Kim kime karşı?
Hangisi Nuray, hangisi şey?
Kim kime karşı? <laughs>
Ben ne, şey Nuray galiba. Oha çok pis oynuyorlar.
Oo, çekişmeli giriyor. Hadi bakalım kim kazanacak? Merakla bekliyorum. Ben o sırada patlamış mısırımı alıp izlemek istiyorum bütün bu olanları. <laughs>
Otuzum. Az kaldı, az kaldı. Oha! Adam çok iyi oynuyor yalnız. Kır kır. Hadi hadi.
Evet, otuz sekize kırk altı. Bakalım kim alacak?
Ben aldım.
<laughs> Bravo, bravo. Tebrikler. İkiniz de çok iyiydiniz ama ben yazamadım Türkçe öyle olsun olduğum için.
Kazandım. Kazandım. Yanlış yazdım.
Ne oluyor ya?
Oo, yeni bir çekişme daha. Eşitlik oldu galiba. Evet.
Ya diğeri otuz. Neydi o?
otuz altı Yusuf aldı gibi.
Yusuf, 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 Yaşar ve Yusuf bitirdi.
Abi benim emote çıkarmış, kusura bakmayın. Evet, kim alacak? Kim alacak?
Kırk kırk.
otuz altı yirmi altı. Şimdi neye binelim?
Ee, bilmem.
Bakalım burada bir şey var. Ne bu? Ha, tiketli bir şeyler alabiliyoruz.
Anne.
Ödülleri alabiliyoruz.
Bunun içinde niye tırmanıyorum? Tırmanıyorum. Bir dakika.
Çadır çünkü tırmanamazsın.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Evet. Duru ve abuk subuk şeyleri ne gösterecek?
<laughs>
Sağ ol. Bravo.
Bir dakika.
Çok yaratıcı bir şeydi. Ben bunlara katılmak istiyorum. Bu cool grubuyla takılmak istiyorum. Hepsi çok cool. Ben aralarında biraz sırıttım ama. Nerede durum? Ne sıkıyoruz bilmiyorum. Ne sıkıyoruz?
Uçuyorum! Göklerde gördüm.
Nişancılık hedeflerim oyunda da çok iyidir. Seni vuracağım kızım. Çok sinirimi bozuyorsun benim. Seni vururum. Seni vururum. <laughs> Küçük etme adamı. Yerinde dur. Yanlış yere nişan alıyormuşuz gibi yerim. Şu kızı da vuracağım. Çok ağlıyor. Ağlayacak sebebi olsun bari. <laughs> Gel gel. Şaka yaptım gel. Discord lazım ya. Vallahi sesli konuşmadan olmuyor. Ben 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 ben.
Chatle çok zor oluyor ya. Sesli konuşma var ama.
Ney?
Benimki
Ney doksan? Oha, tiket sayısı mı? Çok iyi. Ben de işte yirmi beşteyim.
benimki yüz otuz beş.
Fakirlik çok kötü bir şey. Ya bir tek benimki mi çok az?
<laughs>
<laughs>
Ne? Ayşe'ninki yüz yetmiş.
Oha!
dokuz yüz yirmi beş mi? Gözlüklerin dokuz yüz yirmi beş. Neydi bu kızın adı ya? dokuz yüz yirmi beş olan var.
Maşallah, gerçekten tebrik ederim. Başka ne oynayalım?
Bilmem.
Burada tam olarak neye basıyoruz abi? Ben anlamadım.
Asel üzülme. Sen de zengin olursun, bilet kazanırsın.
<laughs> İnşallah, inşallah kuzum. İnşallah bir tanem.
Kızın adı Ada.
Yanlışlıkla büyük harf açık kalmış. Kusura bakmayın. Bağırmak değil amacım. Lütfen. Lütfen. <laughs>
Ne? Kızı adı ne soruyor?
Bari ona doğru dön de kim olduğunu bir şey yap.
Dönüyorum işte kıza.
Tamam bak. Şu siyahlı olanın adı Nuray, tamam mı? Gözlük gibi bilmiyorum ya. Söylemiştim. Üzgünüm. Gerçekten unuttum. Kapanışı yapalım mı?
Kızın adı.
Ay karakter çok güzel. <gasps> Hello Kitty pijaması var. Çok güzel.
Çok tatlı.
Evet. Yerim. Ay su savaşı.
Keşke.
<gasps> En sevdiğim su savaşı yapıyoruz. Su savaşı.
Su savaşı.
Su savaşı. Su savaşı. <laughs> Ya.
<laughs>
Şu an. Ya.
Gel hadi seni ıslatacağım.
<laughs> Ortalık sudan geçilmiyor. <laughs>
Sana
O zaman Duru'yla şeyler arkada kapışırken ben sizin için kapanışı yapayım. Bugünlük videomuz bu kadardı. <laughs> Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın. Bye bye. Like, like, like.
Like like.
Bye bye.